Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4 Kasım Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün hafta sonu yarış programları bayağı bir kalabalıklık gözüküyor. Şu anda gördüğünüz gibi ekranlarda hatta sığmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yarış var yani. Dile kolay. 4'ü yabancı, 3'ü yerli yarış programı var. Ama ben de 2 tane yerli programımız var arkadaşlar. Ankara ve İzmir yarışları. Ankara açılış programımız ve 9 koşulu 70 safkanın yer almış olduğu program. İzmir'de 10 koşulu 112 safkanın yer almış olduğu bir program. Yine çekişmeli ve zorlu bir yarış programı bizi bekliyor arkadaşlar. İzmir'de hava açık, arada sırada parçalı bulut ama şu anda yağış gözükmüyor. En azından İzmir yarışları oynamak açısından. Ama tabii ki gün içerisinde yağar mı yağmaz mı? İzmir'in çünkü havası belli değil. Yani bir günde 4 mevsim birden yaşanıyor. Bunu zaten çoğunuz biliyordur. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Şablonu paylaşıp hemen sizlere veda edeceğim arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.